Son 5, 4, 3, 2 ve olduğun yerde yürü. Yürü. Harikasınız. Şimdi çöküyorum. Hop, kalktığımda bacağımı kaldırıyorum. Çöküyorum ve bacağımı kaldırıyorum. Bunu yaparken arkaya doğru çöktüğümde hafif bir eğim, hafif bir dizlerimi büktüm ve ayağa kalktığımda kaldırabildiğim kadar bacağımı kaldıracağım. Sağ bacakla başlayacağız. Hep birlikte kızlar hazırsak ve ekran başında bizimle güne evde hareket zamanı var diyerek, spor var diyerek başlayan herkes haydi 10 sağ tekme, 10 sola tekmeyi hep beraber uyguluyoruz. Ardından artık sandalyelerle egzersize devam edeceğiz. Haydi nefes al, in, ver nefes, sağ. Nefes al, verdiğin sola. Hatice Hocam biraz daha küçük açıyla yapabilirsin. Herkes kendi hareket açısında devam ediyor. Hatice Hocam sayı 5. İlk yarıyı tamamladık. Son 2 ve rahatla. Olduğun yerde yürümeye devam et. Sandalyelerimizi şimdi yanımıza alıyoruz. Sandalyelerinize güvenli bir şekilde oturdunuz ve şimdi ellerini kontrollü bir şekilde arkaya yerleştir. Buradan nefes alıp verirken hop bacağını yukarıya doğru minik minik kaldırıyorsun. Sonra yukarıda kalıyoruz. Sırayla anlatıyorum çünkü bunu bir süper set gibi arka arkaya hiç durmadan yapacağız. Sonra bacak yukarıda ileriye doğru uzatacağız. Burada özellikle üst bacak kas grubu, kalça ve aynı zamanda üst vücudu dik tutarak omurgayı ve karın kaslarını da aktif tutuyoruz. Ama maksimumda üst bacak kas grubu çalıştırıyoruz. Şimdi gel arkaya, ellerini yerleştir. Haydi kızlar, sağ bacak 10 tane yukarıya.
Son 4, 3, 2, yukarıda kal. Aç bacağını, tekrar bük. Uzat, çek. Uzat, çek. Başında bir mıknatıs olduğunu hep düşünüyordun. Çok fazla vücudu yatırma. Üst bacaklardaki kasılmayı hissedeceksin. Burada kal. Bekleyebildiğin noktada bekle. Eğer zorlanıyorsan düşür, düşür. Ama parmak ucunu kendine çek. Bir 10 saniye kalıyoruz. Kal. İyice hisset. Ve bırak. Kızlar, hissettik mi üst bacakları?
Çok.
Süper. Hemen devam ediyoruz. 10 tane sol bacak hep birlikte yukarı. Son 3, 2 ve yukarıda kal. Uzat, çek. Uzat, çek. Uzat, çek. Uzat, çek. Son 3, 2 ve kal. Kal. İyice kasılacak üst bacaklar ama maksimumda çalışıyor. Çok zorlananlar dediğim gibi düşürebilirler açıyı. Kal burada. Kal, kal, kal ve bırak. Şimdi çift bacak birlikte kaldırıyoruz ve indiriyoruz. Çok fazla üst vücudu arkaya doğru yatırma. Omurga açısını doğal pozisyonda korumaya çalışıyoruz. Çünkü sadece burada kalça ve bacaklar değil, aynı zamanda karın kaslarını da bizi o doğru açıda tutabilmesi için aktif halde tutuyoruz hareket esnasında. Derin bir nefes alıyoruz. 10 tane hep birlikte kaldır, indir. Hazır kızlar, beraber başlayalım. 10, 9, Son 4, 3, 2, kal yukarıda, kal, sadece bekle, bekle. Nefes alıp vermeyi unutma, tutma nefesini. Burnundan nefes al, ağzından nefes ver. Kendine güvenenler haydi uzatsın kolları. İleri yaş grubu Hatice Hocam seninle. Ve bravo. Yavaşça ayağa kalkıyorsun. Hemen sandalyeni şöyle bale barı gibi kullanacağız. Sandalyeyi çevir. Sandalyemiz sol tarafta. Biz sağ bacağı yana ve maksimumda savurarak biraz daha dinamik çalışacağız. Kalça, basen bölgesi, iç bacak gerçekten onun için etkili. Bu balerinlerin nasıl o bacakları, kasları belirgindir. Onlar için sağ bacağı yana savuracağız. Sağ kol önde, sol denge için bale barı gibi düşünüyoruz. Çok fazla sola yüklenmiyoruz. Çünkü bacakları çalıştıracağız. Kalçayı ve basen bölgesini etkin halde tutacağız. Dik bir postür var. Karın kasları da sıkı. Lütfen Sedacığım sen daha minik açılarda yap. Herhangi bir sakatlığı olan, zorlananlar Seda ile devam edebilirler. Hareketi biraz daha modifiye ediyor. Biz maksimumda zorluyoruz Hatice Hocam. Sana güveniyorum. Sizlere güveniyorum. Hazır. Bacakları savuruyoruz ve 1, 2, son 3, 2 ve kal. Minik kaldır, kısa kısa iç bacaklara odaklan. Ve rahatla. Süper. Aynı bacakla devam ediyoruz. Dön, sağ bacak arkaya, maksimumda kalçayı sıkıştıracağız. Gerçekten oldukça etkili kalça için ve sonra yukarıda bekleyeceğiz. Hazır, hep birlikte. Başın dik, çenenle göğsün arasındaki tenis topunu unutmuyorsun. Karın kasları içeride, omuzlar kulaklardan uzak. Tam bir balerin edasıyla herkes en iyi şekilde yapabildiğin en iyisini yapıyor. Hep birlikte nefes verirken sağ bacak arkaya ve 1.
Son 4, 3, 2, kal arkada. Dizini bük ve uzat. Bük ve uzat. Şimdi üst bacak ön tarafta etkin. Quadriceps dediğimiz kas grubu. Üst ön bacağımız maksimumda kalçayla beraber etkili bir şekilde çalışırken uzat. Ayağın yukarıda ve kısa kısa sıkıştır kalçayı yukarıya. 1, 2, 3, 4. Bekle. Sadece statik bekle. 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 Süpersiniz.